Şoför arabayı durdur. Durdur. Yavaş, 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 yavaş. Damini?
Efendim? İyi günler.
İyi günler. Eve mi gidiyorsun?
Evet.
Gel seni bırakalım.
Hayır efendim, ben kendim giderim.
Damini, hadi bırakalım seni, atla.
Efendim, sizin evle bizim ev farklı yollarda. Neden zahmet ediyorsunuz? Otobüs gelmek üzeredir, ben giderim.
Farklı yollarda olduğunu çok iyi biliyorum. Ama en azından senin için bu kadarını yapmama izin ver. Hadi bin Damini.
Teşekkür ederim efendim.
Hadi. Damini?
Evet efendim.
Ichcha yüzünden mi böyle dertlisin?
Evet. Siz onu bilirsiniz. Acısını asla söylemez. Ama içi paramparça olur. Ne yapacağımı bilemiyorum efendim.
Damini, asla cesaretini kaybetme. Ichcha tekrar anne olacaktır.
Efendim, Ichcha ve Veer karar vermişler. Bir daha çocuk yapmayacaklarmış. O bir yabancıyı kendi kanından gibi sevmeyi sizden öğrendi efendim. Bir ve Ichcha karar vermişler. Onlar Mukta'yı evlat edinmişler. Siz de çok mutlu olmalısınız. İki kızınız da aynı yolda ilerliyor. Kızımız da evlat edindi. Ve bu kararı beni gerçekten çok ama çok mutlu etti efendim.
Divya senin nasıl hissettiğini anlamıyor maalesef. Ben bunun için çok üzgünüm.
Aa, hayır hayır efendim. O, o bir anne. Endişesini anlayabiliyorum. Ama inanın bana, ona hiç dargın değilim.
Söyleyeceğimi duyunca kendini pek iyi hissetmeyebilirsin. Ama yine de söyleyeceğim. Sana yardım etmek istiyorum. Hayatında ne zaman bana ihtiyacın olursa bana söylemekten asla çekinme.
Efendim, bugün benim neyim varsa bana siz verdiniz. Şu sıralar sekiz on eve yemek yapıyorum. Onunla geçinebiliyorum. Ve eğer ileride yardıma ihtiyacım olursa sizden yardım isterim. Burası. Burada duralım. Evet evet geldik. Burası. Teşekkür ederim efendim. Alo, kimsiniz?
Damini benim Jogi.
Efendim, iyi günler. Nasılsınız?
Damini yemek siparişi vermek istiyoruz. Divya'nın arkadaşları yemeğe geliyor. Hizmetçimiz de izinli. Acaba sen on on iki kişi için yemek gönderebilir misin? Şoförü akşam altı gibi evine göndermiş olurum. Senin için de sakıncası yoksa tabii.
Hayır hayır efendim. Hiç sakıncası yok. Ben hanımefendinin arkadaşları ne yemek sever biliyorum. Şöyle yapalım. Siz şoförü akşam beşte gönderin. Ben yemekleri hazırlamış olurum. Olur mu?
Olur.
Peki efendim. Kapatıyorum. Teşekkür ederim.
Bugün arkadaşlarımı yemeğe çağırmıştım ama hizmetçimiz izine çıktı.
Bir yerden sipariş ver.
Anlamıyorsun beni. Arkadaşlarım ev yemeklerime bayılıyordu. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bu kadar insana yemek hazırlayamam.
Damini'ye söyle o zaman. O yemekleri yapıp paketleyip gönderiyormuş.
Sen bunu nereden biliyorsun? Onunla görüştün mü yoksa?
Ben sadece sana yardımcı olmak istiyorum. Nasıl uygun görüyorsan öyle yap.
Peki. Madem yemek yapıp gönderiyor, ben de... Ben de ona yardım ederim. Şey, ocağa kahve koymuştum, unutmuşum. Ben de tam Damini'yi arayacaktım.
Sen merak etme. Yemekler akşama gelecek.
Damini'yi sen mi aradın?
Sana yardımcı olmak için tabii ki ben aradım Divya. Şimdi bu da mı yanlış oldu? Ne kadar değiştin sen Divya.
Ben mi değiştim? Yoksa sen mi?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।